Arkadaşlar merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Evet Yusuf Alperen, bugün ne yapıyoruz bir bilgin var mı? Önündeki malzemelere baktığında bir şey çağrıştırıyor mu?
Ben bilmiyorum. Yani babam babam söylesin.
<laughs> Şimdi arkadaşlar bugün benim en sevdiğim deneyler arasında olan uçan çay poşeti deneyi yapacağız Yusuf Alperen.
Aa, hiç gizli, hiçbir zaman görmemiştim o deneyi.
Evet. Bunu yaptıktan sonra emin ol sen her gün bu deneyi yapmak isteyeceksin. Arkadaşlar bu deney malzemeleri evinizde bulunan malzemeler. Çok basit malzemelerle basit bir deney yapacağız. Bu deneye geçmeden önce Yusuf Alperen, hatırlarsan Kapadokya'ya gitmiştik. Hani uçan balonlar görmüştün, hatırlıyor musun? O uçan balonların nasıl uçtuğuyla ilgili bir fikrin var mı?
Hatırlıyorum. Yok.
Acaba o uçan balonlar nasıl bir balon gibi uçabiliyor? Orada o balonu uçuran bir alev görmüştün, hatırlıyor musun?
Ne muydu? Neydi?
Evet, bunu deneyden sonra açıklayalım o zaman.
Tamam.
Arkadaşlar o zaman malzemelerimizi bir gösterelim. Yusuf Alperen neyimiz var?
Karton.
Alüminyum folyomuz var.
Alüminyum folyo.
Evet, bu çay poşetimiz altını yakmasın diye arkadaşlar.
Bir tane de sal ip.
Sallama çay poşetimiz var. Bir adet, iki adet. Bu deneyi kaç adet yapmak istiyorsanız.
Ama sen çayı sokarken ipini yırtabilirsin. Çünkü ipi zarar görebilir.
Evet, zaten onu az sonra keseceğiz Yusuf Alperen. Bir adet çakmağımız var. Yine ateşli bir deney olduğu için çocuklar kesinlikle yanınızda büyükleriniz olmadan bu deneyi yapmayalım.
Çakma. Bir de sakın kardeşleriniz deneyi ellemesin.
Bir çay tabağımız var. Evet, küçük çocukları uyarıyoruz özellikle. O zaman öncelikle Yusuf Alperen ne yapıyoruz? Çay poşetimizin ipini açıp içini boşaltacağız. Şöyle kesip içini boşaltabiliriz.
Ama ben kesmiyorum çünkü bıçak tehlikeli olabilir.
Makas, bıçak, bunlardan biraz uzak durmamız gerekiyor olabilir.
Ama çocuk makasları iyi, iyidir. Çocuklar kullanabilir.
İçini boşaltıyoruz. İçini iyice boşalttıktan sonra arkadaşlar Yusuf Alperen, içini boşalttıktan sonra bunu rulo şeklinde şöyle İçini tamamen boşaltalım. Zaten gördüğünüz üzere arkadaşlar bir rulo şeklinde. Şöyle gösterelim. Bunu Yusuf Alperen alüminyum folyonun üzerine şöyle dik duracak şekilde bırakıyoruz. Şu şekilde.
Hiçbir zaman görmedim, ben ne yapıyorum? Çok şaşırdım.
Evet. Evet. Az sonra daha çok şaşıracaksın. Bunun şu şekilde durması gerekiyor Yusuf Alperen. Evet. Tamam.
Düşmemesi lazım.
Evet. Üflemezsek galiba düşmez. Şimdi arkadaşlar biz bu çay poşetini üst taraftan yakmaya başlayacağız. Bu alev aşağıya doğru indikçe Yusuf Alperen sonuna geldiğinde çok ilginç bir sahne göreceğiz. Tamam mı? Başlayalım mı?
Hı hı.
Evet. Yakıyoruz. Evet. Evet. Şimdi gördüğünüz gibi yukarıya uçtu arkadaşlar.
<laughs>
Evet.
Kuş gibi uçtu.
Çok ilginç değil mi Yusuf Alperen?
Çok şaşırdım. Hiçbir zaman görmedim bir deney.
Evet. Acaba, acaba niye uçmuş olabilir Yusuf Alperen?
Hmm, bir fikrim yok.
Bir beyin fırtınası yapalım. Biz o alevi yukarıdan verdik. Aşağıya doğru alev indikçe sonuna gelmeden önce, evet yukarıdan yaktık çay poşetini.
Aşağı mı?
O zaman şunu söyleyebilir miyiz?
Neyi?
Çay poşetinin üzeri yanarken altta bir hava var değil mi? O hava ısınınca yükselmeye başlıyor. Yani ısınan hava mutlaka yukarıya çıkıyor.
Hı hı.
Tamam mı?
Yani virüsler, biz hapşunca mikroplar çıkıp tavana uçuyor ya, ona çok benzer.
Şöyle de diyebiliriz. Hani az önce Kapadokya örneğini vermiştik. Orada uçan balon nasıl uçuyordu? Isınan bir hava değil mi?
Evet.
Onu ısıtan bir ateş vardı.
Hani bir tane
O ateş havayı ısıtınca o hava nereye çıkıyordu?
yukarı.
Yukarıya doğru hareket ediyordu. Arkadaşlar sizler de büyükleriniz eşliğinde bu basit deneyi yapabilirsiniz. Bizlerden bugünlük bu kadar. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayalım. Bay bay.